Dinle. Rabbin sana sesleniyor.
İnsan başı dara düştüğünde, yatarken, otururken ya da ayaktayken bize dua eder. Ama biz onun darlığını giderince de, sanki başı dara düşen ve bu yüzden bize dua eden kendisi değilmiş gibi geçip gider. İşte aşırı gidenlere yaptıkları iş böyle güzel gösterildi. Andolsun ki biz, sizden önce birçok kuşakları, elçileri kendilerine açık kanıtlar getirdikleri halde yine de zulmettikleri ve inanmadıkları için yok etmiştik. İşte biz suç işleyen toplumu böyle cezalandırırız. Sonra da ne yapacağınızı gözlemlemek için yeryüzünde sizi onların yerine geçirmiştik. Onlara ayetlerimiz açık bir biçimde okununca bizimle karşılaşacaklarını ummayanlar, sen bize bundan başka bir Kur'an getir ya da bunu değiştir dediler. De ki, benim onu kendiliğimden değiştirme yetkim yoktur. Çünkü ben ancak bana vahyolunana uyarım. Bu yüzden ben Rabbime karşı gelecek olursam, o çok büyük günün azabından korkarım.